Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paribu'da internet sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Paribu destek birimine 0850 303 60 0 numaralı telefon üzerinden 7/24 uğraşabilir ya da destek@paribu.com e-posta adresine mail atabilirsiniz. Bu adresler üzerinden Paribu'ya ulaşabilir. İnternette internetinizin olduğu halde Paribu'ya bağlanmakta sorun yaşadığınızı belirterek yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.